Önerge üzerinde söz isteyen Özcan Yeniçeri, Ankara Milletvekili. Buyurun Sayın Yeniçeri.
Ey AKP grubu, ey başkan, ey bakan, ey grup başkan, meclis başkan vekili, marifetinizi beğendiniz mi? İçinize siniyor mu? Algıladınız mı? Bu alanı biteni kavrama durumunda oldunuz mu olmadınız mı ben merak ediyorum. Marifet ortada. Bakın şunu söylüyorum. Ön sözden anlayana bizde ön sözden, son sözden anlayana son sözden, lütfenden anlayana lütfenden, landan anlayana lan denir. Çok açık bir şekilde söylüyorum ki bu faşist, bu baskıcı, bu toplumu geren ve bölen yasa tasarısı bu milletin egemenlik hakkına müdahaledir. Siz milli egemenlik hakkını gasp ediyorsunuz. Siz yasamayı fiilen baskı altına alıyorsunuz. Siz yasa yapılan yerde yasasızlığı dayatıyorsunuz. Siz kural tanımıyorsunuz. Siz iç tüzük tanımıyorsunuz. Siz anayasa tanımıyorsunuz ve dolayısıyla biz de sizi tanımıyoruz. Çok açık bir şekilde söyleyeyim ki siz eğer bu faşist, bu alçak, bu korsan yasa tasarısını gündeme getirdiğiniz, uygulamaya koyduğunuz andan itibaren gayrimeşru bir duruma ve konuma geleceksiniz. Pişkin pişkin gülebilirsiniz. Pişmiş kelle gibi kellenizi sallayabilirsiniz. Ama üzerine basarak söylüyorum ki sizin getirmiş olduğunuz bu yasa tasarısı önce sizin elinizi kolunuzu bağlayacaktır. Siz güdüyle, dürtüyle, sürü psikolojisiyle hareket ediyorsunuz. Siz bu parlamentonun öznesi değil nesnesisiniz. Ve sizin üzerine basarak söylüyorum, hiçbirinizin iradesi yoktur. Burada 200 tane muhalefet milletvekili var. 200 tane 550 eşittir, 200'e indirgenmiştir. Ve dolayısıyla sizin tek kişinin iradesiyle hareket ediyorsunuz. Ve siz oraya seçip gönderdiğiniz Cumhurbaşkanının siyaset yapmasını buradan seyrediyorsunuz. Tarafsızlık yeminini çiğnemesini buradan seyrediyorsunuz. Ve üstüne üstlük anayasayı çiğnemesini gülerek, oynayarak seyrediyorsunuz.
Siz anayasayı çiğnerseniz birileri de sizi çiğner. Ve şunu bilin, bu gök kubbeyi sizin başınıza yıkacağız. Sokaktan tutun her yerde, her şart altında bu faşist, bu baskıcı, bu diktatör tavrınızı şiddetli bir biçimde reddedeceğiz ve bunun hesabını, kitabını da yeri ve zamanı geldiğinde sizin önünüze koyacağız. Bunun böyle bilmenizde sayısız yararlar var. Hem de kendiniz için yararlar var. Bakın bu yasa tasarısı, siz mevcut elinizdeki yetkileri kullandınız da mı yeni yetkilere ihtiyaç duyarak, tabir yerindeyse hırsızlığı, yolsuzluğu örtmek amacıyla insanları baskı altına almak için bu tasarıyı getirdiniz. Eğer yetkiniz yoksa ben size yetkilerinizi hatırlatayım. Siz sokaklarda ellerinde uzun namlulu silahlarla gezen adamlara yetkiniz mi yok da müdahale edemiyorsunuz? Siz özerklik ilan eden eşkıya sürüsüne yetkiniz bile yok mu da iç güvenlik yetkisi ilave yetki elde etmeye veya ortaya koymaya çalışıyorsunuz? Ve siz yolu 26 gün, iki kent arasındaki yolu 26 gün kesen eşkıya sürüsüne siz müdahale yetkisizlikten dolayı mı etmiyorsunuz? Siz yetkisizlik değil, iradesizlik sorunuyla karşı karşıyasınız. Bilinçsizlik sorunuyla karşı karşıyasınız. Siz bölgede Türk milletini aşağılattınız. Siz bölgede Türk bayrağını aşağıya indirdiniz. Siz bölgede Türk milletinin egemenlik hakkını çiğnettirdiniz. Ve siz onca elinizde büyük güç olmasına rağmen bu gücü kullanmadınız. Aslanı kediye boğdurdunuz. Polisin elini tuttunuz. Askerin elini tuttunuz. Valiyi vilayete hapsettiniz. Askeri garnizona hapsettiniz. Polis güçlerini emniyete hapsettiniz. Şimdi çıktınız orada meydana gelen hadiseleri bahane ederek bu iç güvenlik adı altında özgürlükleri tamamen ortadan kaldıran, keyfi hale getiren bir monark sistem dayatıyorsunuz. Bu dayattığınız sistemi
Evet, teşekkür ediyorum.